Tam da bu alanda arkadaşlar güvenli evimizi inşa etmeye başlayacağız. Ama başlamadan önce Emad sırtıma bir atlar mısın arkadaşım?
Tabii ki.
Geçen bölüm yaptığımız Creeper Farm'ını unuttuk mu arkadaşlar? Unuttuk. Sence sistem karlı olmuş mudur olmamış mıdır?
Olmuştur, olmuştur, net olmuştur çünkü biz yaparken bile kâra geçmiştik.
Yaptığım en kötü Minecraft farmı bu olabilir. Kesinlikle ama kesinlikle siz böyle bir farm yap... Allah bir saniye bir daha.
Yap.
<laughs> Bilgisayarı neredeyse bir gün açık bıraktım. Ve sonuç şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar fazla bir barut elde edemedim.
Bu kadar işte, Burak daha ne olsun istiyorsun? İki katlı yaptım bir de.
En büyük hata bunu iki katlı yapmaktı. Lütfen siz bunu yaparsanız daha fazla kat atın. on beş bin patates videosunda hatırlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. O patateslerin çoğu arkadaşlar sandıkları, sandıkların içinde kaldı.
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
Ve bunları değerlendirmemiz gerekiyor dedim. Ve sandıkların içindeki bütün patatesleri bitirdim Emad.
Ne yaptın?
En üsttekiler duruyor. Arkadaşlar ben birazcık köyün kahramanı oldum. Envanterimden göreceğiniz üzere neredeyse dokuz stek zümrütüm oldu arkadaşlar. Ama diyorum ki bunlar yetmez. Köylülerimizi alalım. Emad'la birlikte yaptığımız çok güzel bir köylü farmı vardı.
İşkenceyle indirim yaptırıyoruz. Ee?
İşkenceyle zombi yapacağız. Ondan sonra bize indirim yapacaklar. Sevgili köylü, yirmi altı tane patatese bir zümrütümü ayıp.
Gerçekten bir zümrüt falan bizi kesmiyor.
Karma S M P biliyorsunuz ki küçük modlu bir seri. Yani çok fazla modumuz yok. Bu da bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Oğlum bu ne? Bunu sen mi yaptın? <laughs> Ciddi ciddi bunu sen gidip uğraştın mı böyle bir şeye?
Hayır, ben böyle bir şey yapmadım.
O zaman ters maske veya...
<laughs> Büyük ihtimal maske yaptı.
Bu, bu bütün köylerimizi güvenlikli bir hale aldık arkadaşlar.
Pislik ya, şuna bak.
Biraz da havasızlıktan ölmelerini istiyorum. O yüzden üstlerine toprak koyacağım <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Ve birinci like atan kişiyi zombi yapmaya götürüyoruz. Arkadaşlar aranızda hala like atmaya varsa çok büyük ayıp etmiştir. İnsanın barut farmı olunca arkadaşlar böyle basası geliyor ya. E, geçen bölüm senin setin vardı Buğra diyebilirsiniz ve o set yapmak için çok uğraşmıştım. Artık setim yok. Çünkü öldüm ve mezarımı kaybettim. Aranılan zombi şu anda benim yanıma geliyor. Gel bakalım sevgili zombi.
Ha, çok iyi. Takip ettir.
Şimdi sevgili arkadaşlar ilk olarak sen. Hadi bakalım zombileşme sırası sende. Tamam, bir tanesi tamamdır.
Yanından.
Bir tanesi tamam. Bir ölü üç yaralımız var arkadaşlar. Şimdi yapmamız <laughs> gereken şey bu üç yaralıyı iyileştirmek. Bunun için evet bizde iksirler çok vardı ama galiba biz onları Simay'ın evinde unuttuk arkadaşlar. Simay galiba onları da hüpletmiş anladığım kadarıyla. Köylüden şeytan çıkarma ayinimizi başlatıyorum arkadaşlar. İlk hastamız burada. İkincisi sen de. Hadi bakalım sen de almışsındır etkiyi.
Hop, horon ekibi.
Tamamdır. <laughs> Zümrüt işine başlayana kadar ben diyorum ki güvenli bölgemizi yapmaya başlayabiliriz.
<laughs>
Onun için ilk önce ben gideyim birazcık kum toplayayım ve kaktüs toplayayım.
Çölde istediğim kadar ne yazık ki arkadaşlar kaktüs bulamadım. Ben de o yüzden kendime yapılabilecek en kolay kaktüs farmını inşa ettim. Ve bir gün boyunca bilgisayarımı açık bıraktım. Bunun için de ayrı bir taktik yaptım. Ve karşınızda bugraak mini kaktüs farmı arkadaşlar. Bu farm bakalım bize ne kadar kaktüs elde ettirmiş. Yaklaşık yirmi dört saatlik bilgisayarın açık kalması sonucunda bu kadar kaktüsümüz oldu. Güvenlik için yeterli ama ben şunu dedim. Güvenli ev yapıyorsak bizim başka neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Tabii ki de tatlı orman meyvelerine ihtiyacımız var. Burası Emad Naghi'nin dükkanı. Bu dükkanda gittim ve A F K kaldım. Emad, bunları parayla satamazsın bana.
Kardeşim sunucu, ortak sunucu. Hasan girmişsin ha başkası. Sonuçta benim dükkanım.
Bilgisayar yirmi dört saat açık kalacaksa benim üç tane farmımı da aktif şekilde kullanmam gerekiyor. Bunun için de gittim. Şuraya şöyle güzel bir raylı bir sistem yaptım. Amacım ne oldu? Bilgisayar yirmi dört saat boyunca açıkken ileri geri gidecekti ve hem köylüler çalışacaktı, hem kaktüs farmı çalışacaktı, tatlı orman meyveleri çalışacaktı. yirmi dört saatte bu kadar mı elde ettin? Vagon yarısına durmuş arkadaşlar. Yani vagonum yoktu server'a. Ya birisi sunucuya girdi, altımdaki vagonu kırdı. Sadece kaktüs farmı çalışmış, köylü farmı çalışmamış. Bu kadarcık da patates toplayabildim arkadaşlar. Farmlar arasında en karlı olan bu oldu. Bu yuvarlakları görüyorsunuz arkadaşlar. Her bir katı güvenlik sistemi olacak. O yüzden ben diyorum ki Emad, ilk katını böyle içini kırmaya başlayalım ve bu içi kum ve kaktüsle doldurmaya başlayalım. Kumlarımız tamamdır. Şimdi yapmamız gereken tek şey kaktüslerimizi yerleştirmek. Bunun için de araları güzel kullanmamız gerekiyor. Çok dikkat et. Yıllar boyu yapı kapışmalarında kim güvenli ev yaptı?
Ben.
Sen değil, ben yaptım. Kim en güzel güvenli evleri yaptı?
<laughs> Ben.
Yine ben yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki güvenli ev konusu olunca bugraak çok iyidir. İlk defa hayatımda game mode kullanmadan bunu yapmayı deniyorum. Ve benim için de gerçekten büyük bir challenge oluyor. Göreceğiniz üzere kaktüslerimiz de tamamdır arkadaşlar. Zamanla bunların boyutları büyüyecek. Şimdi diyorum ki kaktüslerin arkasına mı önüne mi bir örümcek ağı koyalım istiyorum arkadaşlar. Emad, bence önüne daha güzel olur değil mi şuralara?
Bence arkasına koyalım. Niye diyeceksin?
Daha zor olsun. Atlarsa oraya direkt sıkışsın. Çok mantıklı diyorsun.
Aha, aynen.
O zaman ben diyorum ki hızlı bir şekilde örümcek ağlarını toplayayım ya. Örümcek ağı toplamak için madene giderken karşımda terk edilmiş bir köy gördüm ve köyün evlerinin etrafı örümcek ağlarıyla doluydu. Buğra bu fırsatı kaçırır mı? Hepsini çaldım arkadaşlar. Emad, yukarıdan drop düşüyor. Örümcek ağlarını topla. Attım sana iki stack.
Yolla gelsin.
Aa, Emad, bir sorunumuz var. Arkaya koyduğumuzda kaktüsler kırılıyor.
Dur bekle bekle koyma. Bir arkasındaki, hayır hayır, taşın bir arkasındaki çimen bloğuna koyacaksın.
Tamamdır, koyuluyor. Ve örümcek ağlarımız da hazır arkadaşlar. Şimdi sırada burası var. Magma blokları koyalım ve aralarına lav atalım.
Ben öyle bir şey demedim ama sen ne dersen varım.
Kendime elmastan kazma yapmak istedim arkadaşlar ama yalnızca bir tane elması var. Onu da Emad ne yapacağım biliyor musun?
Gel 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 benim eve gel gel.
Al şöyle yere koyacağım.
<laughs> Ben sana kazma yapayım.
Üstüne bir de büyü basayım.
Bende kırk iki level var. Köylülerle ticaret yapa yapa kırk iki level yaptım.
Oha.
Bu arada bizim köylülerimiz ne yaptı ya? Durun bir iyileştiler mi? Onları unuttuk. Arkadaşlar virüs çok etkili çıktı anladığım kadarıyla. Bunlar hala titremeye devam ediyor. Neyse biz işimize bakalım.
<laughs>
Evet Emad, elmasımı almaya geldim. Hatta kazmamı. Direkt verirsen çok mutlu olurum.
Al.
Peki lapisin var mı?
Al bunu da.
Lapisin varsa e, teşekkür ediyorum.
Attım. Oğuz Aslan'ın evine. Koş.
Hayır, orası su, su dolu. Hala su mu oranın içi alt katı? Şurada bir tane sandık var. Acaba bu level basmamızı engeller mi? Bence engelliyor. Evet bakın kırınca daha fazla veriyor. Bize servet kitabı var. Benim verimlilik ikiye ihtiyacım var. Buna direkt verimlilik iki, kırılmazlık bir bastım. Küreklerime de basmam gerekiyor. Verimlilik dört geldi. Lütfen kırılmazlık üç. Süper. Nether'ın sesi gazdan gelirmiş arkadaşlar. Duyacağınız üzere buralarda bir yerlerde yine gastımız var. Ruh kumu toplamak istiyorum derken bakın gaz direkt geldi.
Ne yapacağız? Çok şey istiyorsun.
Kırık taş olan yerler var ya, oralara diyorum ki ruh kumu koyup ateş çakmamız yok mu peki?
Evet.
Yok mu öyle bir çılgınca bir plan yapmamız?
Aa!
Ultra güvenlikli, ultra güvenlikli bir ev olacak arkadaşlar orası.
Zekice. Oo, bizi nereye getirdin?
Seni cehennemin dibine getirdim kardeşim benim. <laughs> Nereye getiriyor? Cehennem değil.
Hayır, arkada bak şey var. Arkada kavgacı arkadaşlar var.
Kale mi?
Evet.
Hayır, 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 asla girmem. Emad dur. Çok hızlı şey yapma.
Ha? Allah! Dur!
Lavda, lavda hiç şu an ölmeye niyetim yok. Sıra geldi magmalarımızı koymaya. Emad ilk önce diyorum ki örümcekli ağların altını full magma yapalım. Ne diyorsun?
Değil mi? Ö- önce onu yapalım be. Evet, kafamız rahat etsin.
Önce bunu yaparak başlayalım. Bunları böyle koyacaksın. Bana aralarda boşluklar bırakacaksın. Ben de o boşlukların içine aynen bu şekilde lavlar yerleştireceğim. Nasıl fikir?
En sevdiğim. Dur yapıyorum. Ben de o iş.
Yakınımızda lav var. Yemin ediyorum yakınımızda lav var.
Var mı?
Yani çok yeter mi? Faili meçhul. Ama arkadaşlar bunlar benim işimi görmeye çok rahat bir şekilde ya yeter gibi ya. Galiba ırkımdan dolayı arkadaşlar ben magma üzerinde etkilenmiyorum. Öyle güzel de bir olayımız var. Sen bana kovalarımı hazırla.
Al.
Teşekkür ederim. Cümlemi bitirseydim.
<laughs>
Siz bizim alana ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Emad farkında.
Aha.
Aha bak tuzağa düşüyorlar.
Aha.
Yemin ediyorum ilk tuzağa düşen bunlar oldu. Dur dur gitmeyelim.
Enayiler.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Efsane değil mi? Bakın pillager'lardan da korumalı. Oo, ölüyorlar.
Biri cici.
Tamam bak şu diğerlerinin G G olması lazım. Onun için ne yapacağım biliyor musun? Dur dur öldürme. Öldürme öldürme. Lavlarımızın yerine siz nasıl gitmeye? Oo, kendilerini vuruyorlar. Geçmiş olsun kardeşim.
<laughs>
Kendinize çok... Aa, ölüyorum. Magmalarımız ve lavlarımızı da doldurduk arkadaşlar. Göreceğiniz üzere kaktüslerimiz de büyüdü. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Taşların üzerine tekrardan örümcek ağlarını çıkıyorum. Çünkü elimizde çok fazla var. Emad sen bu kata ne yapacaksın biliyor musun kardeşim benim? Yakacaksın buraları. Ruh kumlarını, aynen ruh kumlarını diz kardeşim benim.
Bundan mı?
Bir sürü çakmak yapacağız ve burayı alev aldıracağız. Dışarıdan bence burası aşırı derecede havalı gözüküyor. Evet neredesin? Bak şimdi hoppa.
Buradayım, buradayım, buradayım. Tam ortadayım.
Tamam gel bakalım kardeşim benim. yedi tane yaptım. Şu çakmaklar senin olsun.
Ha.
Hop ve bu da bitti göreceğiniz üzere arkadaşlar.
Al.
Tamam. Abi bir şey değil mi? Çok güzel oldu. Buralara diyorum ki dikitler atalım Emad kardeşim benim. Bu taşlara.
Bana uyar.
O zaman seninle birlikte madene dikit toplamaya gidiyoruz.
Oo.
Ve aradılan dikitler tam da olmasa bulundu arkadaşlar göreceğiniz üzere.
<laughs>
Şimdi Emad kardeşim bize böyle büyük dikitler lazım. O yüzden şunları şöyle kökünden kır ki damla taş bloklarını kırık taşların üzerine koyuyoruz. Bunların üzerine dikitler koyacağız. Onlar da biraz böyle şey gibi düşündüm. Parmaklık gibi olacaklar değil mi Emad kardeşim be de? Şöyle üç katlı yapalım istiyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nasıl fikir? Acımasız olalım.
Ee, ben iki kat çekeyim. Sen üç kat yap.
Hayır. İkimiz de üç kat yapacağız. İkimiz de uğraşacağız Emad kardeşim benim. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama tam yetti ya. Hesaplasak bu kadar olmazdı. on tane arttırdım Emad kardeşim. Buraya bir şey düşünmemiz lazım. Emad da buraya ev yapması lazım ama öncesi diyorum ki dış katman biraz basit oldu Emad. Dış katmandaki kırık taşları kırmanı rica edebilir miyim senden?
Dış katmandaki kırık taşların oraya şey koyacağız. Kırmızı meyve, meyve, meyve. Orman meyvesi.
Tamam, ben de onu almaya gidiyorum zaten.
Bunların parasını ödedin mi?
Sana bir gün ödeyeceğim elbet Emad kardeşim.
Ya ben de diyorum bunları bol keseden koyuyoruz ama bunların parası nerede?
Ve sırada son katman kaldı arkadaşlar. Bunun için tekrardan Nether'a gideceğiz. Karataşa ihtiyacımız var. Hazırsan sırtıma atla ve gidelim.
Dur o zaman envanteri buraya bir bıraksaydım ya. Çirkin yapıyı kaldır.
Ha, ha, hayır hayır hayır.
Simay da şu yukarıdakini kaldırsın.
Bunların hepsi burada kalacak Emad kardeşim. Çünkü ben A F K kalacağım. Karpuza ihtiyacımız var. Biz Simay'ın karpuzla birisinin burada karpuz tarlası vardı hatırlıyorum. Kimin vardı Emad? Veya kimsenin yok muydu?
Ya olmasın.
Sallıyor mu?
Şuradan gidip kendimiz toplarız.
Şimdi karataş almamızın sebebi karataş döşeyeceğiz oraya. Aralarına fırlatıcılar koyacağız ve onların içine iksir, ok, yani zararlı ne kadar fırlatılacak şey varsa onlardan koyacağız. Benim zehir iksiri yapmam lazım. Onun için de ilk önce iyileştirme iksiri yapmam gerekiyor ki oradan zehiri yapayım. Evet arkadaşlar, aranılan karpuzlar da bulundu sonunda. Bunların hepsi zehir için bir parça olacak bizlere. Emat'cığım boş durma. Emad niye toplamıyorsun kardeşim? Niye bakıyorsun? İzle.
Envanterim dolu.
Bir Emad'ın envanterinden çektim, bir de Hakan'ın envanterinden çektim arkadaşlar. Alana bir kat daha üst çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Toprak lazımdı. Emad'ın evine geldim, on sekiz tane karpuz buldum. Emad senin evinde vardı da neden benimle birlikte paylaşmadın arkadaşım? Söyle bakayım bana.
Bu bilgiye ben şu anda ulaştım.
E sen Allah bilir bunu gittin nereden çaldın kardeşim beni.
<laughs> Bu bilgi bende de yoktu.
Arkadaşlar bakın burası efsane derecede güzel gözüküyor. Gel al bakayım şuraya şöyle iki stack attım. Bunlara böyle sürekli bir kat atıyoruz. Ve şimdi sırada arkadaşlar kara taş var. Şuraları şöyle kara taşla dolduracağız ama sana bir şey diyeyim mi? Bir kat daha mı yukarı çıksaydık?
Yok yok, bunu e, yapacağız, sonra bir kat daha yukarı çıkacağız.
Kara taşlarımız da hazır arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şey basınç plakalarını yapmam gerekiyor. Onları da arkadaşlar bu şekilde yapacağız ki böyle hiç anlaşılmayacaklar. Yani fake'ten olduğunu sanacaklar ama üzerlerine geldiklerinde zehirler mi dersiniz, oklar mı dersiniz? Emad bu arada çok okumuz da yok. Milletin bütün sandıklarındaki okları çalmamız lazım. Millete tuzak hazırlıyoruz.
Senin iskelet spawnları yok muydu?
Benim iskelet spawner'ım maalesef yok Emad kardeşim. Keşke olsaydı ben de.
E yapsana.
Şimdi Emad sen araları güzel kazıyorsun da bu aralara koyacak kadar fırlatıcımın olmadığını biliyor musun?
Beni alakadar etmez kardeşim.
Hani ve bunların içine Emad bunların içine eşya konulacak.
Beni alakadar etmez. Yap getir.
Sen bunun farkında mısın?
Tamam.
Emad o kadar eşyayı nereden bulayım?
Evet.
Farmım yok oğlum. O kadar iksiri nasıl yapayım? Saçmalama biraz araları...
Ha, serilerde biliyorsun lordum lordum diye bağırtmayı. Yap artık.
<laughs> Yapamam.
<laughs>
Ya şöyle bir şey yapabilirsin. Şu örümcek ağlarını kırıp bana ip çıkartabilirsin veya herkesi soymaya gidiyorum.
Herkesi soy gel.
Yapacak bir şey yok. Herkesin böyle sandıklarına bakacağım. Kimde ne kadar ok varsa alacağım ve ne varsa.
Ya her birine on altı tane koysak ve burada iki yüz tane olsa on altı çarpı iki yüzden <laughs>
on altı tane her birine. Emad ne saçmalıyorsun? İlk önce Aziz'in evine gideceğim arkadaşlar. Bu arkadaş bayağı bir zengindi. Bunun böyle eşyalarını çalabiliriz. Boşuna dememiştim zengin diye arkadaşlar. Bu sandığı deli gibi doluymuş. Şuradan sadece bir stack redstone alırım. Ok mok hiçbir şey yok mu? yedi tanecik çıktı. Oo bayağı ok varmış. Tamam Emad. Bunda deli gibi ok buldum. Of. Ok ihtiyacımızı karşıladık diyebilirim sana.
getir.
Okta yala sıkıntımız yok.
Getir.
Simay'dan da elli bir tane ok çaldım. Daha ne çalacağız Emad? Daha neye ihtiyacımız vardı? İpe ihtiyacım var ama kimse de doğru düzgün ip bulamıyorum. Yani neredeyse hiç yok.
İpi ne yapacaksın? Ha, fırlatıcı.
Fırlatıcıları neyle yapıyorum Emad sanıyorsun?
Ay, inşallah bulursun.
Az önce Emad'ın sandıklarına laf ederken benim sandıklarımdan da tam tamına Emad kırk dokuz tane ne çıktı kardeşim benim?
İp.
Hayır. Karpuz çıktı.
Ne çıktı?
Gerçekten karpuz buldum kardeşim benim.
Aha.
Tamam neyse.
Ya.
Şanslıyız yani, gitmemize de gerek yokmuş baktığınız zaman. Şimdi yapacağım şey şu iksirleri yapmaya ben hiç değilse başlayayım arkadaşlar da. Ha, Blaze tozumuz yok derken aa bak Simay'ın orada üç tane Blaze tozu var. Ya büyük ihtimal bunu da biz koymuşuzdur Emad. Bak adım gibi eminim. <laughs> Çünkü bu, buradaki iksir standınızı yalnızca sen ve ben kullanıyoruz. Simay kullanmıyor. O yüzden arkadaşlar burada da şunları da yapmaya başlayayım iksirleri.
Doğru.
Uzun uğraşlarım sonucunda iksirlerimiz hazır Emad kardeşim. Şimdi sen bunu sırtlan al.
Nasıl sırtlayayım? Ha.
Ah, şimdi benim kafama çık. Tamam arkadaşlar olayı biraz bug yaparak götüreceğim.
Evet.
Yoksa başka türlü sürekli git gel yapacaktık. Tam tamına da on altı tane de fırlatıcımız var arkadaşlar.
İşte bu. İşte bu.
Onları da yerleştireceğiz ve Emad artık evi yapmaya başlayabilecek durumda. Evi sen, evi sen yapacaksın.
Ne? Ne?
Yani bu kutsal görevi tabii ki de sana verecek.
Planlarımızda bu yoktu.
Hayır vardı, ben de o sırada köylülerimle ticaret yapacağım kardeşim benim. Nasıl fikir? Bence mükemmel derecede güzel bir fikir.
Ee, harika.
Şimdi getirdim.
Bize ha onları getirdin mi?
Aa yedi tane arttı bile hatta. Bak o zaman şuraları bak koyabilirim.
Ver. Şuraya da koy, tamam. Dur bekle.
Fazladan koyabilirim. Nerede az varsa.
Tamam koy, aralara koy. Buldun, bulduğun yere koy.
Arkadaşlar şuralara serpiştiriyorum. Tamamdır, serpiştirdik. Şimdi açık olan yerleri de kapatıyoruz. Fırlatıcıların içine Emad ok ve zehirleri koymaya başlayacağız.
Evet.
Sen zehirleri koy, okları ben koyayım. Anlaştık mı?
Tamam ben varım.
Ve sonunda güvenli evimiz bitti arkadaşlar. Bence aşırı derecede güzel ve aşırı derecede güvenlikli oldu. Hatta bak trader köylü gelip bize trade bile atamıyor göreceğiniz üzere.
<laughs>
<laughs> Önlemlerden geçemiyor. Bu videoyu çekmek gerçekten benim için çok uzun sürdü ve Emad'a da buradan çok teşekkür ediyorum. Şipşak bir şekilde evimizi, kalemizi buraya dikti. Şimdi asıl amacımıza gelelim. Buranın amacı neydi Emad kardeşim benim?
Ee, şey Madenlerimizi korumak ve yaşatmak.
Aynen öyle. Buraya arkadaşlar deli gibi zümrüt blokları yapacağım. Biliyorsunuz zümrütten başka hiçbir şeyim yok. Bunları burada saklayacağız. Emad ben yaptıklarımı vereyim. Sen de buraya bunları aslında bir tasarım mı yapsak? Şöyle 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 şöyle. Hatta hatta.
Hayır. İçine yığ.
Ya nasıl bak? Şöyle de yapalım mı?
Aa çok güzel. Evet evet öyle yapsana.
İşte böyle böyle bunları biraz buraya koyabiliriz arkadaşlar. Oo, dörtlü de oluyormuş. Şöyle hatta şuraya bir iki tane de koyayım.
Koy koy, daha daha çok koy.
Tamam, al bunları da biraz sen koy kardeşim benim. Ben de şunları şöyle bir yerleştirmeye çalışayım. Burası bence çok güzel ve güvenlikli oldu. Şimdi güvenliği arttırmak istiyorum ama gelecek bölümlerde yapacağım. Kapıyı açtıklarında veya buraya girmek istediklerinde içinde büyük bir sürprizim olsun istiyorum. Emad yapalım değil mi? Böyle başka bir yerden girelim. Öyle bir giriş yapalım Emad. Ne diyorsun kardeşim benim? Ha, zümrütlerin içinde sen zümrütlerin içinde yatak yapalım diyorsun.
Zümrüt yatak.
Ben ne diyorum sana kardeşim benim?
<laughs> Oha, zemini keşke zümrüt yapsaydık.
Yok ya, o kadar da görgüsüz olmayalım. Yani şu anki halimiz görgüsüzlük değil tabii ki de. Ama bundan sonrası bu kadar görgüsüz olmayalım. Umarım arkadaşlar ev hoşunuza gitmiştir. Bundan önceki Karma S M P videoları da karşınızda. Gelecek bölümde ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.